Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yerel ağ testlerimize geçmeden önce cihazımızın M A C adresini değiştirmeyi öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle Kali Linux'umuza giriş yapıyoruz arkadaşlar. Burada bir tane terminal açıyorum. Root oluyorum. Ifconfig diyorum. Gördüğünüz gibi e, bu benim E T sıfır internete çıktığım arayüzüm. W LAN sıfır yazan da sizde de muhtemelen W LAN sıfır, W LAN bir vesaire yazıyordur. Bu da e, benim Wi-Fi kartım. Bu da M A C adresi. Biz bunu değiştireceğiz arkadaşlar. Yerel ağ testlerinden önceki gizliliğimizi sağlayabilelim. Bazı arkadaşlarınızda bu çıkmamıştır. Arkadaşlar, bunun çıkmamasının iki sebebi var. Birincisi, ayarları kontrol ediyoruz. Şimdi ayarlarda U S B kısmında bu yoksa eğer artı işaretine tıklayıp buna tıkladığımızda bunu ekliyoruz. Ben de ekli olduğu için şu an eklemeyeceğim. Ee, aynı zamanda az önceki kısma tekrar geleyim şöyle hızlıca. Bakın burada e, bu ayarı yapabilmek için Kali Linux'un kapalı oluyor olması lazım arkadaşlar. Bunu unutmayın lütfen. Şimdi Kali Linux'umuza geldik. Ve e, işaretli olduğu halde hala W LAN sıfır yok. Şimdi Wi-Fi kartlarında e, donma, kasma, ne bileyim gecikme vesaire olur arkadaşlar. Buradan aygıtlar kısmına geliyorum. U S B kısmına geliyorum. Şunu devre dışı bırakıyorum size gösterebilmek için. Ifconfig yapıyorum tekrardan. Bakın gitti. Aygıtlar kısmından U S B kısmına geldiğinizde tıkladığınızda az sonra bir ses duyacaksınız. Bu ses bağlandığının işareti. Ifconfig dediğimde ufak bir donma yaşayacaksınız ve tekrardan ekrana çıkacak diye umut ediyorum arkadaşlar. Ee, Wi-Fi kartlarıyla çalışmak birazcık sıkıntı ama bir o kadar da eğlenceli. İşin içine girdiğinizde özellikle de yerel ağda çeşitli saldırı türlerini inceleyeceğiz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Wi-Fi kartım da geldi. Şimdi ilk aşama ifconfig komutuyla Wi-Fi kartımızı düşürüyoruz. O Wi-Fi kartı aktifken üzerinde işlem yapamayız ve bu zaten mantıksız olur. Mantığına uymaz yani. Önce bir onu kenara alacaksın işlem yapmak için üzerinde. Hemen onu düşürdüm. Baktım düşmüş mü? Düşmüş. Çok güzel. Kullanacağımız ad-, aracın adı Macchanger arkadaşlar. Ee, şöyle size help parametresiyle diğer parametreleri göstereyim. Gördüğünüz gibi basit bir araç. E, M A C adresini değiştiriyor. Biz random parametresini kullanacağız arkadaşlar burada. Şimdi M A C Changer tire R LAN. Gördüğünüz gibi M A C adresimiz değişti. Ee, eskisi sıfır E altı A yirmiymiş. Bakıyoruz doğru mu? Evet. Yenisi de yedi E sıfır C'ymiş. Hemen yenisine bakalım. Bizim Wi-Fi kartımız düşmüş durumdaydı. Doğru mu? Doğru. Şimdi onu geri ayağa kaldırmamız gerekiyor. Up diyerek ayağa kaldırıyorum arkadaşlar. Tekrardan ifconfig yaptığımda gördüğünüz gibi yedi E sıfır C B iki, yani M A C adresimiz başarıyla değişti arkadaşlar. Yerel ağ saldırılarından önce, pardon testlerinden önce e, M A C adresi mutlaka değiştirmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. E, bir sonraki videoda ise genel olarak ağı izleme ve tek bir ağın içerisini izleme gibi çok ilginizi çekeceğini düşündüğüm konularla ilerleyeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi kendinize iyi bakın. Wi-Fi kartlar biraz sorun çıkartıyor olabilir ama ufak dokunuşlarla düzeltilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.